Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar döndüm. Bu maçta bol otistiklik göreceğiniz, eğlenceli free win aldığımız güzel bir maç geçirdik. İzlerken umarım keyif alırsınız. Ayrıyeten Kick'te her akşamları yayın açıyorum. Oraya da katılım sağlarsınız. Çok mutlu olurum. Hadi şimdi videoya geçelim. Yaşlı moruk gibi sesim var akın ya.
Girelim A'ya.
Çok kötü.
Bazen kötü olmak gerekiyor bu hayatta.
Tamam ben yaş.
Acılar seni güçlendirir. <laughs> Arka mı acaba? Arka sanırım.
Long.
Ya ama vuracağım her adama ben de vurayım ya.
Long açılıyor. Vandal'ı almaya gelebilir.
Short vardı.
Silahını at, vandal al geriye.
Kanka vandalımı alacak midde.
Spike ortada düştü.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da en son A'daydı.
Midde vandalım var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gelmiş ya. Alır vandalı. Abi geldi oğlum ya. Chamber çok yavaş oynuyorsun ya. Ta adam koştum geldim, sen hala oradasın yani. Helal. <laughs> Short'tan da pikliyor.
Aa! Aa!
<laughs> Sayda kör atarım. Attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eksik.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
Teşekkür ederim.
Ha ha ha, helal.
Eyvallah. Çok güzel vurdum ha. Sage'e bir tane çaktım. <laughs> Omen'u çok seviyorum ya.
Gelin C'ye girelim. Sahip.
Vallahi ya. Ben Omen mainlesem ne yapsam artık Viper main de değilim.
Şu A okunu bir
<laughs> Kendimi övmeyeceğim. Kendimi övdükten sonra bana hep bir boklar oluyor. <laughs> Bana kendim içimden de övmek istemiyorum ama. <laughs> Zor tutuyorum bakın.
short'tan ulti basar mısın Gekko'ya?
<laughs>
Basayım şart.
Sesler.
Spike'ı getirin bana.
Orospunun son çocuğu.
Aa şeydi. <laughs> Son çocuğu ama. <laughs> Arasının son çocuğu.
Aklım çıktı ya.
<laughs> Küfüre bak. Ay koparsın ya. Hadi bu maçı winleyelim de comeback comeback yemeyelim de. Oh boynum ağrıdı yemin ederim.
Dolduruyorum.
At.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Bunu göremedim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kanka bir yardım bana. Oğlum hepiniz erimişsiniz. Ya Chamber atacağın lurk'e tüküreyim ya. Çok kapalı da ya. Çözer. Çözdü hatta bence. Yaralamış çözüyor.
Ayakta kalan son
Oğlum 120 120. Ah lan.
Chamber o kadar geride oynuyor ki.
Ben Cypher'ı göremedim C'de.
Alırdık biz bu roundu ya. Orada ben çok sıkıştım. Orada bana biri yardım etse. Site'da çok tek kaldım.
Spike A'da düştü.
Amına koyayım ya. Arka geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dön ne biliyor musun?
Bence indirip dönsek daha.
Sol dip, sol dip, sol dip.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler? Ne görecekler?
O Sage uzunda da olabilir belki.
Son 30 saniye.
B'den geliyor, B'den geliyor.
Tamam. Dur çift. Helal lan.
İşte bunlarla
Ne güzel vurdu la onu. Of ya, ne yapayım ki ben?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hayır ya, 80 vurdum. Ay of, oğlum ya. Ultim var aslında, fake'de oynayabiliriz. Ben A'ya bir tane fake smoke atayım. Siz A'dan o şey yapın, ses yapın. Ama C'ye döndürelim oyunu. Kimse bir şey demedi ya. Ben kendimi bok gibi hissettim şu an.
Bay bay.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Yavrum niye kör atıyorsun?
Gölgeler durmaz. Yok gözünü.
Sol yakın.
Kaçtı CT'ye.
Dur pikleme.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çık kız. <laughs> Enayi. Enayi.
Seçip saldırıyoruz. Tamam.
Ah, sırtım kaşındı bir saniye.
Alsana vallahi.
Alsana. Alsana. Alsana.
Alsana.
<laughs> Tamam, komik değildi bu.
Neresi?
Ben şorta bakıyorum.
Tamam, ben de main'e bakayım.
Bacağımı kırdım.
Ağır mı rush?
Vuramadım.
Hayır ya. Bir bekle Akın, daha bir yere kurdurtma. Bekle.
B'de düşman var. Kankuş
Gölgeler durmaz.
Göster gücünü ufaklık.
Kankuşu vurdular. Gölge çıkıyor.
Nereye kurdurttun lan kankuşu?
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de
A-Link, C-Link amına.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oha ya. Ne yapıyorsun oğlum sen bu maç?
Vallahi bugün oynuyorum ya. Bugün aim'im sağlam. Mid.
Gölge çıkıyor.
Aa, ya oğlum ben olacak.
Sova 60.
Kötü bir smoke attım sanırım.
Yok güzel.
Bakın ben C'ye bakıyorum. Açılma bence.
Yakın, mid yakın.
C var.
Sova 85.
Tamam. Körüm var. Bekle Akın, kör atacağım. Bekle. Attım körü.
Kör kör.
Dumbledore kapısında.
Aa çıktı, 30 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Kötü oynuyor la.
Bir de Şerif almış.
<laughs> Ya bak güneş herif almış yerine. <laughs> Şöyle bir tane TP mi alsam ya? Bir Guardian oynamak istiyorum Windows'dan. Akınım altındasın. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı.
Mid var.
Ay mit var ya. <laughs> Neden? Şurada. Helal. Güzel güzel.
Alırdınız belki.
Kaçsanız alırdınız belki. Eşekler sizi. Eşek sıpaları.
Son sayı.
Bu bana lazım.
Ya bana... O, teşekkür ederim bakın.
Var da. Dördü de double öne, dördü de.
Dumbledore girdi C.
Gözüme bir şeyler oluyor. Girdi C'ye.
Siz böyle aldınız, ben de sigara içtim.
120 Jett silahımı aldı. Jett soluna dikkat et. Bir hitlik canı var.
Ayakta kalan son oyuncu.
NT.
Vuramayışıma bakar mısın? Amına koyayım ya.
Ya onu ben de vururdum ya. Spectre'la vurdu eşek.
Ben nasıl vuramam?
NT ya. Bizim Chamber var ya, shift köpeği yemin ederim. Ben şöyle bir pompalı çekmek istiyorum ya.
Hadi şöyle çekeyim. Hadi böyle çekeyim amına.
Bura.
Mid var bu arada.
Arkası da var.
İki tane double door.
Bunlar herhalde C falan oynar ya, buraya oynamaz.
İki double door var.
Bakın A main'den yemeyeyim yeter.
Gölgeler durmaz.
Bir tane daha var.
Bakın nasıl kaçacaklar. Gölgeler durmaz.
Tam double bende. Yani buradan bakıyorum.
Burası.
Sana oynayabilirler ya.
Aa.
<clears throat> Geliyorum smoke atmaya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Geliyoruz. Helal. Eline sağlık yavrum. Çok iyisin.
Elinde. Elinize sağlık.
Bip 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 yeter be.
Bip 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 yeter be.
Savunucular kazandı.
Bu duyguya tutunun. Devam etmeliyiz.
Devam etmeliyiz. MVP olamazsak da güzel oynadık. Yücelik 2 oldum. Yaşasın. Bizim Jett immoymuş ya. Ama çok iyi oynadım. Gerçekten çok iyi oynadım bu maç. Güzel vuruşlar attım yani. Övmek gibi olmasın da. Yani immoluk bir oyuncuyum yani. Ha immo kadar vurmuşum yani. <laughs>